Solid Aero tarafından üretiliyor. Solid Aero her ne kadar e, şeyi yabancı İngilizce gibi gelse de Türk firması, milli firma de Ankara'da.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Hakikaten tebrik ediyoruz. Şöyle, yani şimdi düşünün, e, bir deniz yüzeyinde de üç yüz kilometre menzili var. altmış kilogram toplam ağırlığı. Bunun otuz kilogramı patlayıcı. Yani Barış Bey düşünün, otuz patlayıcı gemiyi batırır. Önce onu söyleyeyim. Yani neden otuz kilogramı söylüyorum? Çarptığı zaman bir gemiyi batırır. Hiç hiç şansı yok. Bakın torpidolarda filan da o a, harp başlıklarını biliyoruz. E, gerçekten çok e, etkili bir e, özel bileşim, güçlendirilmiş patlayıcı taşıyor. E, şekli filan da gördüğünüz gibi çok yakışıklı yani, böyle tam deniz şeyiyle e, efendime söyleyeyim böyle. E şimdi üç yüz kilometre nedir? Neden üç yüz kilometre değil mi? Hani bunu da bir manası var çünkü.
Tabii.
E, çünkü kıta sahanlığımızın uzunluğu e, anakaradan itibaren denizlere doğru iki yüz yetmiş kilometre. Yani üç yüz kilometre bizim kıta sahanlığımızın ilerisindeki tehditleri de vurabilecek bir sistem. Ee, ayrıca biliyorsunuz Atmaca füzesi de üç yüz kilometre. Yani hem füzeyi hem de İHA'yı, daha doğrusu SİHA'yı e, senkronize ederek müşterek vuruşlar da yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hani öyle de bir kuvvet çarpanı haline geliyor.